Kıymetli komşularım, şu an Beylikdüzü Yaşam Vadisi'ndeyiz. Geleneksel hale gelen Kırlangıç Gençlik Festivalimizin bu yıl üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Gençlerin coşkusuyla birçok sportif müsabakanın yer aldığı Gençlik Festivalimize hepinizi davet ediyoruz. on dokuz Mayıs günü Emircan İğrek konseriyle final yapıyoruz. Tüm komşularımızı bekliyoruz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Bir çaresi bulunur elbet yarın yeniden yaşamanın.
I got a cute face, chubby waist, thick legs in shape, rump shaking both ways, make you do a double take.
Every girl find a man go wind up. Every girl find a man go wind up.
Why bring you sit and give me wine up?
Bir güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki. Nasıl da gittin insafsız, böyle bırakılmaz ki. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuna. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Hadi birlikte. Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay.